2016 yılının Ekim ayında Venezuela'daki bir hapishanede aylar süren bir isyan yaşanır. Bu dönemde hapishane çete liderlerinin kontrolüne geçer. O sırada içeride ceza çeken genç bir mahkum aniden ortadan kaybolur. Babası oğlundan haber alamayınca resmi makamlara başvurur. Ancak ne hapishane yetkilileri ne de devlet yetkilileri net bir bilgi vermez. Baba en sonunda isyan sırasında ağır şekilde yaralanmış bir mahkumla görüşme ayarlar. Bu kişi isyanda söz sahibi olan azılı mahkum Vargas ve adamların hapishane içindeki düzeni fiilen ele geçirdiğini anlatır. Tanığın ifadesine göre isyanın kaotik dönemlerinde yiyecekler tükenmeye başlayınca Vargas'ın çetesi kontrolden çıkar. Tanık genç çocuğun çete tarafından yakalanıp vahşice öldürüldüğünü ve korkunç bir şekilde mahkumlara yemek yapıldığını söyler. Baba bu anlatılanları duyunca yıkılır. Ancak resmi makamlar yamyamlık iddiasını reddeder. Sonuç olarak baba oğlunun akıbetini gayri resmi bir tanıkla öğrenmiş olur fakat adalet yerini bulmaz.